Herkese merhabalar. Ford Transit Custom marka aracı yeni aldık daha. Şu anda elli bir kilometrede. Ataşehir'den Şişli'ye gelene kadar bu kilometreyi yaptık. Ee, almadan önce detaylı bir araştırma yaptım bu araçla ilgili ama YouTube'da pek bir bilgi bulamamıştım böyle izleyebileceğim. Çok karışıktı videolar. Ee, hem kendim çekeyim dedim, öyle bir dursun. Zaten profesyonel yapmıyoruz bu işi. Alım satım falan da yapmıyoruz. Şu an aracın içerisindeyiz. Aracın gösterge paneli böyle. Direksiyon simidi üzerinde hız sabitleme, hız limitleyici, ses açma kapama düğmesi ve kısma düğmesi var. Buradan ufak ekranı, şuradaki ufak ekranı yönlendirebileceğiniz, müzik değiştirebileceğiniz, telefonu açıp kapatabileceğiniz ve Apple CarPlay'e bağlanıp Siri'yi aktif hale getirebileceğiniz bir tuş var. Ee, bu Tekno dört paket araç. Geri görüş kamerası mevcut bunda. Ee, Apple CarPlay olduğu için de burada telefonunuzla kablolu bir şekilde bağladığınız zaman bu özellikleri kullanabiliyorsunuz. Burada normal e, navigasyon ekranı, isterseniz telefondaki müzikleri, isterseniz haritaları, şu anda mesela bulunduğumuz konumu, her şeyi telefon bağlı olduğu için gösteriyor. WhatsApp'ınıza da buradan sesli komut vasıtasıyla erişebiliyorsunuz. İsterseniz e, buradan CarPlay değil de direkt radyo uygulamasında kullanabilirsiniz. Buradan tekrar aynı yere bağlanabilirsiniz. Ses sistemleri dediğiniz zaman radyo frekanslarına buradan kolaylıkla erişebilirsiniz. Telefonun bağlı olduğu zaman, yani kabloyla bağlı olduğu zaman daha kullanılabilir bir hale, hale geliyor ama yakınlarda buralara bir yere herhalde şurayı mı yapmışlar telefonu koyabilmek için? Ben fazla bir yer göremedim. Yani telefon koyabilmek için bir yer göremedim yani oradan başka. Klima ünitesi böyle. Kapama açma düğmesi, ön cam buğu çözmesi, işte bunlar burada mevcut. Ee, bayağı bir saklama bölmesi var. Şu ön taraf komple saklama bölmesi. Şurada bir U S B kablo girişi ve çakmaklık girişi var. Aynı zamanda burada da bir U S B girişi ve çakmaklık girişi var. Torpidosu bayağı büyük. Burada da böyle. Şurada bir su koymak için yer var ve aynı zamanda yukarıda da var. Sağ kapıda böyle bir detay var. Ee, oradan da kapıları kilitleyip açabiliyorsunuz. Cam otomatiği zaten standart. Ses sistemi gayet başarılı ve güzel. Burada ön park sensörünü kapatmak için bir tuş var. Burada da modları ayarlamak için ister ekonomik modda ister normal modda kullanabilirsiniz. Ben normal modda kullanıyorum.
Aynalar katlanabilir. Şu tuşu geriye çektiğiniz zaman katlanıyor. Tekrar bastığınız zaman açılıyor. Şu alttaki ufak ekran, ekran dedim <laughs> pardon. Ee, ayna çok hoşuma gitti. Çok geniş bir göstergesi var. Biz daha önce Transporter kullanıyorduk ve böyle e, geniş onda göstermediği için yani böyle çok eğilerek bükülerek bakıyorduk. Burada yine böyle bir aydınlatma var. Ruhsat falan koymak için burada bir yer var. Burada tekrar bir aydınlatma ve son zamanda maskelerimizi astığımız askılıklarımız var. Eskiden mont falan asıyorduk ama şu anda. Evet, burada sürücü bölmesine yine ayna da koymuşlar. Bu tarafta var mı bakalım. Evet, bu tarafta da var ayna. İç kısım böyle. Şurada bir bardaklık var. Göstermiş miydim bilmiyorum ama bu bardaklık gerçekten benim çok hoşuma gitti. Burası çok güzel olmuş. El freni burada. Bir kol dayama yeri var burada. Bu da çok başarılı ama sol tarafta yok maalesef. Koltuk yukarı inip aşağı kalkabiliyor. O da çok güzel. Burada yine şoföre ait su koyma yerleri falan var. CarPlay'den çıkışımızı yapalım. Bir aracın dışına bakalım şimdi. Evet. Aracımız böyle. Plakada altmış bir çıksın istedik ama çıkmadı. altmış iki çıktı her zaman gibi. Ben bir şey isteyince olmaz çünkü. Lastikleri iki yüz on beş altmış beş on altı. Jant kapaklarını bağlamak lazım bunu. Yani çok kolaylıkla çıkıyor. Kısa şase, yüksek tavan demiştik. Orta tavan diye geçiyor şeyde. Şu yandaki park sensör detayları çok güzel. Ön tarafta da aynı. Yanaşırken falan çok yardımcı oluyor gerçekten. Kapılar kilitli. Açalım. Çift sürgü. Hem sağ tarafta hem sol tarafta sürgülü sistemi var. Bu kapılar da bu şekilde açılıyor.
Evet. Tekno dört paketler bu şekilde geliyormuş. Zemininde kaplama var. Biz alırken, yani bakmaya gittiğimiz zaman yoktu böyle bir kaplama. Yan tarafları da böyle sadece saç gözüküyordu. Ama aracı almaya gittiğimde bunu gördüm. Böyle geliyor dediler. Yani bizim için de güzel oldu. Yoksa biz ekstra para verip bunun zeminini ve yanlarını kaplattıracaktık. Üst tarafı biraz çok basit gözüküyor. Yani şuradaki aydınlatma, işte kabloları falan. Ama yapabilecek bir şey yok yani. Olsun. Sonuçta ticari amaçlı kullanılacak bir araç. Sanırım şuradan şöyle yapınca da bu tamamen açılıyor. Evet. yüz otuz beygir. Stepnesi buradan açılıyor. Altta. İstanbul'da bunları çok çaldıkları için stepneyi oradan sökeceğiz. Ve aracın içine koyacağız. Kaputunu açalım. Burası da böyle. Şurada bir koltuk altında detay vardı. Sanırım ona da bakalım. Koltukların altında böyle bir kullanım alanı var. Transporter'da bu tek açılıyordu. Bunda iki ayrı kademeli. Bunu da Otosan hediye etmiş. Daha şimdi görüyorum. Evet. Şimdilik bu kadar.